Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde 179. sayfadayız. Bu sayfa Enfal suresinin 26. ayeti kerimesiyle başlıyor. وَاذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. وَاذْكُرُوا hatırlayın, İz hani bir zamanlar idiniz, entum siz, kalilun az idiniz, mustadafune mustazaflar idiniz, yani zayıf bırakılmış, ezilmiş kimseler idiniz. Fil ardı yeryüzünde. Tehafune havf ediyordunuz, yani korkuyordunuz. En yetehattafakum sizi kapıp yakalayıvermesinden, yakalamasından, ennasu insanların yakalamasından korkuyordunuz. Feâvâkum fakat Allah sizi barındırdı. Ve eyyedekum ve sizi destekledi, bi nasrihi nusretiyle, yardımıyla. Ve razakakum ve sizi rızıklandırdı. Minat tayyibati temiz şeylerden. Leallekum umulur ki siz teşkurun şükredersiniz. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tehûnullâhe ve'r-rasûle ve tehûnû emânâtikum ve entum ta'lemûn. 27. ayet-i kerime ya eyyühe ey ellezîne âmenû iman edenler la tehûnû ihanet etmeyin. Evet, buradaki la yasaklama anlatıyor. Bu yasaklama için gelen la fiilin sonundaki nunu düşürüyor. Allah'a ihanet etmeyin ve Rasule ihanet etmeyin. Ve tehunu burada iki görüş var. Yani vav'dan sonra la'nın da olması ile ihanet etmeyin manası vardır denmiştir. Emanatikum emanetlerinize de ve entum ve siz ta'lemun bilerek. İkinci görüş ise aksi halde bilerek emanetlerinize ihanet etmiş olursunuz şeklinde. Yani Allah'a ve Resulüne ihanet ederseniz emanetlere de ihanet etmiş olursunuz manasında. وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَاَنَّ اللّٰهَ عِنْدَهُ اَجْرٌ عَظِيمٌ. 28. Ayet-i kerime ve alemu biliniz ki, evet buradaki hemze, yani baştaki hemze vasıl hemzesidir. Dolayısıyla ortada yer aldığında hareketsiz geliyor, okunmuyor. Ve'alemu diye geçiyoruz ama başta olsaydı i'lemu diyecektik. Bu bir emirdir. Biliniz, bilin, ennema ancak emvalukum mallarınız ve evladukum ve çocuklarınız fitnetun bir fitnedir. Yani bir imtihandır, bir deneme vesilesidir. Ve enne gerçekten Allah'e indehu, Allah ki indehu onun indindedir. Yani onun katındadır. Ecrun ecir, mükafat, azimun o büyük mükafat onun katındadır. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. 29. Ayet-i kerime ya eyyühe ey ellezine amenu iman edenler, in eğer tettekullâhe Allah'tan sakınırsanız, korkarsanız, yec'al kılar verir, lekum size furkanen bir furkan verir. Yani fark etme, hakkı batıldan ayırma kabiliyeti verir. Ve yükeffir ve kefaret eder, yani örter, ankum sizden veya sizin seyyiatikum seyyiyelerinizi, kötülüklerinizi, günahlarınızı örter ve yağfir ve bağışlar lekum sizi. Vallahu Allah zu sahibi demek. Sahiplik anlatıyor. Mesela Zülcelal, celal sahibi. Zül fadlil azim büyük lütuf sahibi. Fazıl ne? Fazilet, lütuf. Azim yine büyük demek. Allah büyük lütuf sahibidir. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. 30. Ayet-i kerime ve iz hani hatırla bir zamanki yemkuru tuzak kuruyorlardı. Yani mekir yapıyorlardı. Bike sana ellezine keferu o inkar eden kimseler yani kafirler. Liyuthbituke seni tutup bağlamak için. Baştaki lam için demek. Buradaki esbete hani bağlamak, tutmak manasında. Ke seni. Ev yaktuluke veya seni katletmek, öldürmek için. Ev neydi? Veya yuhricuke seni ihraç etmek yani sürmek için tuzak kuruyorlardı. Ve yemkurune onlar tuzak kurarlarken ve yemkurullah Allah da tuzak kuruyordu. Vallahu Allah hayru en hayırlısıdır. El makirin tuzak kuranların.
وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا اِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. 31. Ayet-i kerime وَإِذَا zaman tutla okunduğu zaman, yani tilavet olunduğu, okunduğunda aleyhim onlara üzerlerine ayatuna ayetlerimiz kalu dediler ki kad semi'na işitmiştik. Buradaki kat miş diye mana verebiliyoruz. Tabi mazide yani geçmiş zamanda pekiştirme anlatıyor. Biz buna tahkik diyoruz. Tahkik anlatıyor. Yani muhakkak ki elbette işittik. Lev neşâ'u. Lev hani velev ki Türkçe'de bunu şayet, eğer diye karşılıyoruz. Neşâ'u dilersek veya istersek lekulna biz de söylerdik. Buradaki lam da yine pekiştirme anlatıyor. Elbette ki biz de derdik. Mitle hâze bunun mislini yani bunun aynısını. İn hâze bu değildir. Yani bu okuduğun Kur'an kitap değildir dediler. Baştaki in burada şart anlatmıyor. Değildir şeklinde leyse gibi bir anlam katıyor. Yani olumsuzluk katıyor. Bu değildir. İlla başka bir şey. Esatir. Esatir masallar demek. Masallarından el evvelin, evvelkilerin yani öncekilerin masallarından başka bir şey değildir. Biz istesek bunun aynısını söyleriz dediler. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوِ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. 32. Ayet-i kerime. Ve iz hani hatırla bir zaman ki kalu onlar dediler ki Allahümme Allah'ım in eğer kâne ise hâzâ bu huvel hak hakkın ta kendisi, hakkın kendisi ise min indike senin katından olan, senin katından gelen hakkın kendisi ise fe emtir yağdır. Buradaki fe o halde gibi bir mana katıyor. Yağdır aleyna üzerimize hicareten taş yağdır. Mines semai gökten ev veya i'tina bize getir. İti getir demek. Na bize bi azabin elim elem verici bir azap getir. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ ف۪يهِمْ وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. 33. Ayet-i kerime وَمَا كَانَ اللّٰهُ Allah değildir. لِيُعَذِّبَهُمْ onlara azap edecek değildir. Ve ente sen fihim içlerinde iken. Fihim yani onların arasında bulunuyorken. Ve mâ kânallahu Allah değildir.
Muazzibehum onlara azap edici değildir. Bakın yuazzibe ile muazzibe aynı mana verilebilir. Bu isimdir. Muazzibehum. Onları azap edecek değildir. Vehum onlar yestağfirun mağfiret diledikçe de, yani istiğfar ettikçe, bağışlanma diledikçe de onlara azap edecek değildir. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.